On kere demedim mi sana, sevme dokuz uyar, sevme dokuz uyar. On kere demedim mi sana, sevme dokuz uyar, sevme dokuz uyar. Sekizde sefa, yedide vefa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. Altı ile beş, dört ile hiç başa çıkılmaz, başa çıkılmaz. Üçün ikisin terk ile gör, takala bir yar, takala bir yar. Of hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık. Gösteririz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu. Sanılmaya martaval. Bu perde başka perde, gölge oyunu perdesi. Karagöz'ü sevenler işte Karagöz perdesi. Efendim ben Hacivat. Ben çok okumuş, çok gezmiş, ilim irfan bilen, terbiyeli dürüst bir insanım. Ama benim Karagöz diye bir arkadaşım var ki sormayın gitsin ya. Kendisi okumaz bilmez, eli iş görmez ama ah efendim ben öyle miyim? Ben deniz, ben duacınız. Ben eli yüzü yıkanmış, görünüşü düzgün, hoş sohbet konuşması tatlı.
Hoş geldin turşu suratlı.
Efendim ne olurdu şu perdede bana bir kafadar olsa.
Kafan darsa aşağı iner bollaştırırım ha.
Efendim geliverse şu perdeye tatlı tatlı konuşsak.
Tatlı tatlı konuşamayız, şekere zam geldi.
O söylese ben dinlesem, ben söylesem o dinlese.
Hacivat da benim oğlanın sümüklü burnunu yese.
Ah Karagöz, ben seni aşağı çağırmasını bilirim. Yar bana bir eğlence aman. Aman bana bir eğlence yar yar.
Şeytan diyor Hacivat'ın kafasını yar yar.
Yar bana bir eğlence derim.
Aşağı inersem tepene binerim.
Aman bana bir eğlence yar yar.
Bizim evde tam senin kafana göre bir odun var.
Yar bana bir eğlence.
Kafana geliyor tencere.
Yar bana bir eğlence.
Kafana geliyor kepçe.
Yar bana bir eğlence.
Al sana eğlence. Aa.
Ah Karagöz'üm, ah efendim kafamı kırdı.
Hacivat dikkat et, ayağımı bastır. Hoppada cuppada bam.
Ah vay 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 vay. Amanın dostlar. Öldüm bayıldım. Eski minderler gibi yerlere yayıldım. Ah Hacivat ah, sen bir daha gel bak, ben hiç konuşur muyum bir daha seninle, tövbeler olsun.
Ah Karagöz'üm. Efendim merhaba.
Hoş geldin suda pişmiş bal kabağı.
Ah Karagöz'üm, gelir gelmez bana vurmaya hakkın yok.
Al da şu tokadı burnuna sok.
Ah efendim, yahu efendim ben sana buraya şarkılar, türküler söyleyerek geliyorum. Efendim sen bana vuruyorsun ya. Karagöz'üm sen ne cahil adamsın ya. Sana adını sorsam adını bile bilmezsin.
Adımı bilirim, benim adım Karagöz.
Peki Karagöz'üm seni kim doğurdu?
Beni annem doğurdu.
Annen doğurunca baban ne isim koydu?
Karagöz.
Karagöz.
Efendim.
Seni kim doğurdu?
Annem doğurdu.
Annen doğurunca baban ne isim koydu?
Ya Karagöz dedik ya.
Karagöz.
Efendim.
Seni kim doğurdu?
Ya annem doğurdu.
Annen doğurunca baban ne isim koydu?
Ya Karagöz dedik ya alalım.
Karagöz.
Efendim.
Seni kim doğurdu?
Ben doğurdum.
Sen mi doğurdun?
Evet ben doğurdum.
Canım efendim insan kendi kendine doğurur mu?
Ben kendi kendimi doğurdum.
Canım efendim insan anneden doğar.
Annemi de ben doğurdum.
Canım Karagöz'üm insan babadan olur.
Babamı da ben doğurdum.
Yahu Karagöz'üm hiç insanlarda böyle şey olur mu?
Ben insan değilim zaten.
Nesin sen?
Pırasa.
Ya baban?
Babam da dolmalık biber.
Peki ya annen?
Annem de patlıcan. Pırasa. Ah Hacivat'a. Geldi buraya gene beni evimden aşağı indirdi. Sinirlendirdi, ondan sonra gitti burada ya. Aa, sen gidersin de beni buraya bağlamazlar. Ben de penceremden aşağı bakarım. Şu beyaz perdemizden daha kimler gelir kimler geçer.
Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun eteği çamur. Katibimin setresi uzun eteği çamur. Merhaba Hacivat Çelebi. Merhaba efendim, merhaba. Hacivat Efendi, ben sizden bir şey rica edecektim. Buyurun efendim, buyurun, söyleyiniz efendim. Bizim mahalledeki kütüphaneye bir görevli aranıyor. Sizin çevreniz geniştir. Acaba rica etsem siz bulabilir misiniz? Tabii efendim, ne demek efendim. Benim Karagöz diye bir arkadaşım var. Şu arkamdaki evde oturur. Çalışmıyor, işsizdir. İsterseniz ona söylerim. Ah çok memnun olurum. Güle güle efendim. Karagöz, Karagöz.
Gene ne var ya? Doymadın mı kavgaya?
Öyle değil ya, gel sana iş buldum.
İş mi? Hop geldim.
Ya bir kere de şu evin kapısından gel. Karagöz'üm bizim Çelebi beyefendi geldi. Kütüphanede çalışacak birini arıyor.
Kütüphane mi? Ben kütüphanede falan çalışamam Hacivat. Odunları taşırken belim ağrır valla.
Yahu kütüphane demiyorum Karagöz'üm, kütüphane kütüphane. Yani içinde bir sürü kitaplar var.
Oo iyi iyi. Bir sürü kitap varsa ben onların hepsini satarım, para kazanırım.
Canım efendim, o kitaplar satmak için değil, okumak için.
İyi ya, ben satayım, alan ister okusun ister okumasın, bana ne?
Karagöz'üm sen galiba bu işi yapamayacaksın.
Yaparım yaparım ya, şaka yaptım ben sana.
Peki sen hiç kitap okuyor musun? Okuma yazma biliyor musun?
Oo, ben Almancayı tersten, Japoncayı üstten okurum.
Ha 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 Karagöz'üm, İngilizce de bilirsin sen şimdi.
Bilirim ya.
Do you speak English?
Elem terefiş, kem gözleri şiş.
Yes yes.
Kes kes.
Peki Fransızca?
Eh.
Bonjour monsieur, bonjour madame.
Pancur monsieur, pancur madam.
Aman aman neyse. Sen Türkçe konuş yeter.
Bak o olur.
Karagöz'üm sen kütüphanede nasıl davranacağını biliyor musun?
Tabi bilirim.
Kütüphane kurallarını biliyor musun?
Onu da bilirim. En çok onu bilirim.
İyi o zaman Karagöz'üm. Gel ben seni kütüphaneye götüreyim. Hemen işe başla.
Tamam Hacivat, gidelim.
Karagöz'üm bak kütüphane burası. Sen burada dur. Gelenlere yardımcı ol yeter.
Tamam Hacivat, sen hiç merak etme. Haydi kütüphaneci geldi, kütüphaneci. Çok güzel kitaplarım vardır. Çocuklar, büyükler, herkes gelsin. Haydi bakalım kütüphaneci.
Aman Karagöz'üm ne yapıyorsun sen?
İnsanları kütüphaneye çağırıyorum.
Canım hiç öyle şey olur mu? İnsanlar kendileri gelirler. Hani sen kuralları biliyordun?
Biliyorum.
Efendim kütüphanede çok sessiz olmak gerek.
Niye? Kapının önünde köpek mi var? Ondan mı saklanıyoruz?
Hiç olur mu Karagöz'üm? Kitap okuyan insanlar rahatsız olur. Dikkatleri dağılır.
Ha doğru. Tamam tamam, ben onu unutmuşum Hacivat.
Ben şimdi gidiyorum. Sen de dikkatli davran Karagöz'üm.
Tamam Hacivat, sen merak etme.
Baydım hani bir bindim dolaba. Konyalı'yı verdim şeker balona. Vaydım hani bir bindim dolaba. Konyalı'yı verdim şeker balona.
Merhaba Karagöz teyze.
Teyze mi? Ne teyzesi evladım? Bir buçuk kilo sakalım var benim.
O zaman Karagöz amca teyze.
Evladım amca teyze olur mu? Sade Karagöz, sade Karagöz.
Kıymalı Karagöz.
Yok pastırmalı Karagöz. Evladım benim adım Karagöz amca.
Karagöz amca, ben kitap okuyacağım.
Kitap okumak paralı.
Payalı mı? Ama benim hiç payam yok ki.
Parasız olmaz. Çabuk para bul gel.
Bana ne, bana ne, ben seni Hacivat amcaya şikayet edeceğim.
Allah Allah. Parasız da olur mu canım? Ben nasıl para kazanacağım sonra?
Karagöz, sen ne yaptın?
Ne yaptım?
Yanıma ağlayan bir çocuk geldi. Çocuktan para istemişsin, parası yok diye de kitap okutmamışsın.
Okutmadım.
Olmaz efendim. Kütüphaneler halka açıktır Karagöz'üm, ücretsizdir. Her yaşta isteyen herkes gelip kitabını okuyabilir.
Ha, tamam ben onu unuttum Hacivat.
Bir daha olmasın Karagöz'üm.
Allah Allah. Bu nasıl iş ya?
Ah fesleğen ektim, gül bitti, dalında bülbüller öttü.
Allah Allah, adam uyuyor ya. Amca burası otel değil, kütüphane, aman kütüphane ya.
Ha, kütüphane mi efendim? Beni torunum gönderdi. Kitap almaya geldim.
Kitap almaya mı geldin? Oo, müşteri çıktı. Kitap okumak paralı değil ama kitap almak da bedava değil herhalde.
Efendim sizde Türk müziği kitabı var mı?
Var ama paralı.
Kaç para?
yüz lira.
Ama yüz lira çok fazla efendim.
Kaç para eder bilmem ki ya. Ee, neyse iyi tamam, elli lira ver. Al kitabını da. Heh. Hadi güle güle.
Karagöz'üm, az önce bir adam kitapla dışarı çıktı. Kitap mı verdi?
Kitap verdim evet. Aslında ben yüz lira istedim ama o da çok deyince işte elli liraya verdim.
Ne yaptın, ne yaptın? Ya kütüphanede parayla kitap verilir mi Karagöz'üm?
Vermekten bedava.
Bedava tabii. Yalnız bir kitap almak için üye olmak gerekir. Üye olanlar kitabını alır, okuduktan on beş gün sonra da yerine geri getirir.
E peki kitabı kaybederlerse ne olacak?
O zaman da aynı kitabı kütüphaneye temin etmeleri gerekir Karagöz'üm.
Tamam anladım Hacivat. Bir daha öyle yaparım. Ne zor işmiş bu ya. Neyse elli liram oldu.
Ballati kapısından girdim içeri. Ballati kapısından girdim içeri. Poliçeler oturmuş iki keçeli. Andey, andey, gel ballata.
Kafanı kırarım sersem kerata.
Hey be maşallah, eskiler almaya geldim.
Bana bak, sen eskici misin?
Eskiciyim.
Ya bizim burada bir tane eski bir kitap var. Kimse okumuyor. Ona ne verirsin?
Hadi be canım, ne vereyim eski kitaba? Vereyim yirmi lira.
yirmi lira olmaz, yirmi lira az. Çık biraz, çık çık.
Hadi be canım, ne vereceğim o kitaba? Vereyim iki onluk.
Ya iki onluk da iki onluk da yirmi eder ya, olmaz.
Hadi be canım, kaç para vereceğim o eski kitaba? Vereyim dört beşlik.
Dört beşlik mi? Dört beşlik de yirmi eder ya, olmaz.
Hadi be canım, ne darılıyorsun? Nedir bu pazarlık? Sana sekiz iki buçuk vereyim.
Sekiz iki buçuk, sekiz iki buçuk. Verdim gitti. Al bakayım. Heh.
Neyse efendim, bari gelmişken ben de bir kitap okuyayım.
Bana bak, senin konuşman benim hoşuma gitmedi. Sen galiba Türk değilsin. Ben seni buraya almam.
Canım efendim, Türk değilim ama kitap okuyacağım.
Kitap okuyacağım olmaz canım. Hadi canım başka kapıya canım.
Amanın amanın adam olduruyorlar.
Daha elimi kaldırmadım be.
Hadi be, kaldırsan ne olur? Ben adamın ağzından girer burnundan çıkarım.
Ben de burnumun deliklerini tıkarım, içeride Ağustos böceği gibi patlarsın.
Karagöz! Buradan bir tane adam koşarak gitti, ne oldu?
Türk değil diye kovdum, almadım.
Hay Allah, hiç olur mu öyle şey ya?
Olmaz mı?
Olmaz tabii Karagöz'üm. Kütüphane her yaş grubuna açık olduğu gibi dil, din, ırk, yaş farkı olmaksızın her kesimin kullanımına açıktır. Sakın bir daha böyle bir şey yapma. Gözüm üstünde ona göre.
Tamam Hacivat, yapma. Adamı kovduk ama yirmi lira da bana kaldı. Oo, sevdim ben bu işi.
Da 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 var gudarın, da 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 var gudarın, amına meselam ederim, amına meselam ederim.
Allah! Adamdaki boya bak. Yedi buçuk metre. Hoş geldin gözüm.
Gözün çıksın,
Allah Allah. Hoş geldin canım.
canın çıksın.
Ya bu adam lafları ters anlıyor galiba. Hoş geldin ayı.
Safa bulduk dayı.
Ha, şöyle eğil de lafları yanlış anlama.
Ben Kastamonu'dan geliyorum. Burada bir kütüphaneci baba var dediler. Kütüphaneci baba sen niye?
E ne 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 ne? Ne diyorsun anlamıyorum ya.
Ben diyorum ta Kastamonu'dan yayan geliyorum. Burada bir kütüphaneci baba var dediler diye. Kütüphaneci baba sen niye?
E ne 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 ne? Ne diyorsun, hiçbir şey anlamıyorum ya. Sen kitap mı okuyacaksın?
Kitap okuyacağım ama hangisini okusam bilemiyorum. Sen bana ver de ben bir bakayım.
İyi, al şuna bak bakalım.
Amanın ben bunu okudum.
Buna bak bakalım.
Amanın bunu beğenmedim.
Buna bak.
Amanın bu da çok kalın.
Peki bu?
Amanın bu da çok ince.
Aman insana da kitap beğendiremeyeceğiz ya. Sen kitap okumayı boş ver de bana yardım et.
Nasıl edeceğim?
Masaların üstlerinde bir sürü kitap var. Senin boyun uzun. Sana vereyim de onları raflara diz.
İyi olur baba.
Al bunu.
Nereye koyayım?
Fark etmez, boş bulduğun bir yere koy. Bunu da al.
Bunu nereye koyayım?
Ya istediğin yere koy dedik ya.
E arayan aradığı kitabın aradığı kitap olup olmadığını araya araya nasıl bulacak?
Ya sen ne diyorsun, ben hiçbir şey anlamadım ya. Hadi sen git en iyisi.
Babam ben çok uzak yoldan geldim.
İstersen uzaydan gel ya. Ben senden para kazanamadım, en iyisi sen git. Hadi güle güle.
Karagöz'üm, demin dışarı upuzun boylu bir adam çıktı.
Evet Hacivat. Kitap okumaya geldi. Aradığı kitabı bulamadı ama bana yardım etti.
Nasıl yardım etti?
Masada bir sürü kitaplar vardı. Onları verdim. Yukarılara boş bulduğu yerlere dizdi.
Olmaz, olmaz Karagöz'üm. Kitaplar karışık olursa insanlar aradığı kitabın nerede olduğunu nasıl bulacak?
Ya sen de uzun boylu adam gibi konuştun ha.
Karagöz'üm, kütüphanede kitapların belli bir sınıflandırması vardır. Kitaplar alındığı yere konulmalıdır. İnsanlar kitabı aldığı yeri unutursa da rastgele bir yere koymak yerine görevliden yardım istemelidir.
Ha, anladım Hacivat. Parayla değil sırayla diyorsun yani.
Aynen öyle Karagöz'üm.
Ya bu kütüphanenin de bayağı kuralları var ama belli ki hepsi gerekli kurallar. O değil de bu uzun boylu adam benim bayağı bir karnımı acıktırdı. Dur şurada oturayım da. Çantamda yemeğim vardı, onu yiyeyim bari. Oh şapır şukur çakır çukur takır tukur yam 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 yam. Aman da ne güzelmiş yemekler. Oh şıkır şıkır çıtır çıtır takır tıkır şumburlop.
Be!
Bu kim ya?
Merhaba baba.
Hoş geldin bıyık hava.
Efendim?
Şey merhaba merhaba.
Baba sen burada ne yapıyorsun be?
Görmüyor musun, yemek yiyorum.
Ne? Yemek mi? Allah! Vallahi iyice sinirlendim ha.
Eyvah, adam Allah Allah diye bağırıyor, savaşa girecek galiba.
Sen kütüphanede yemek yenmeyeceğini bilmiyor musun bakayım?
Yo, niye yenmeyecekmiş? Burada herkes oruçlu mu?
Yemek yerken çıkan sesler öyle şapur şupur tıkkır tıkkır insanları rahatsız eder. İnsanların dikkati dağılmaz mı? He?
Dağılır dağılır tabii.
Peki ya o yediğin içtiğin şeyler kitapların üstüne dökülürse ne olacak? Ha? Ne olacak?
Aman canım, sileriz geçer.
Olmaz öyle şey. Kütüphaneye işte bundan yiyecek içecek getirmek yasaktır. Sadece dikkatlice su içebilirsin, anladın mı? O kadar.
Anladım, o kadar.
Baba bak şimdi beni buraya Çelebi beyefendi gönderdi. Git bak kütüphanede durumlar nasıl dedi. Ben senin çalışmanı hiç beğenmedim. Sen zaten insanların paralarını da almışsın. Bana şikayet ettiler.
Olur mu canım? Ben para mara almadım.
Ne dedin?
Tı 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 tı.
Aa, ver bakayım paraları.
Al bakayım paraları.
Ben bunları sahiplerine dağıtırım. Bundan sonra da kütüphane kurallarını iyi öğren, ona göre davran. Haydi bakalım.
Allah Allah. Hacivat nerede ya? Hacivat, Hacivat.
Ne oldu Karagöz'üm?
Ya bir tane kabadayı bir adam geldi. Çelebi beyefendi göndermiş. Git bak diye. Beni beğenmedi, beni kovdu. Paralarımı da aldı.
Ya efendim ben sana sordum ama Karagöz'üm, kütüphane kurallarını biliyor musun diye. Biliyorum dedin.
Aman sen her şeyi biliyorsun da ne oluyor? Hep beni buluyor bu işler.
A birader nedir bu işler?
Kafanı kırsın geyiklerle keşişler.
Akülhani ne vurursun, ellerin kırılsın.
Ellerim bana Türk tiyatrosu için lazım. Ekler kenetler gene vurup al bakalım. Köftor.
Ah Karagöz'üm, yok yok anlaşıldı. Yıktın perdeyi, eyledin viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen.
Ah Hacivat ah. Sen bu oyunda benim elimden ucuz kurtuldun. Ama bak ben seni şöyle büyük bir oyunda yakalarım. Yakan elime bir geçer. Bak o zaman neler ederim sana. Güzel güzel. Efendim kütüphanelerimizi koruyalım. Onlara iyi bakalım. Kütüphanede nasıl davranacağımızı bilelim. En önemlisi de yaşımız kaç olursa olsun kütüphanelere gidelim. Bilgileri öğrenelim.
Kitapları sevmek, dünyayı sevmektir. Ben bugün bunları öğrendim efendim. Kütüphanecilik haftanız kutlu olsun. Burada oyunumuz erdi sona. Her ne kadar sürçülisan ettikse, yani efendim dilimiz sürçtüyse, yanlış şeyler söyledikse affola, salın kalacaklı. Bu Allah gene karıştırdım. Kalın sağlıcakla efendim. Hoşça kalın, sağ olun, var olun efendim. Hoşça kalın.